Ben Adıyaman'ın gerçekten bu şu andaki mevcut halinden vicdanen rahatsız olduğum için bu ortamda, bu koşullarda yaşamanın gerçekten insan haklarına aykırı olduğunu ve aslında insani koşulların olmadığını düşündüğüm için milletvekilliğinden vazgeçtim ve geldim belediye başkanlığına aday oldum. Nasıl bir Adıyaman hayal ediyorum? Birkaç yıl sonra başta kalıcı konut sorunu çözülmüş, sokaklarında gençlerin rahatlıkla gezebildiği, dolaşabildiği, sahil şeridinde Atatürk Barajı'nın kenarında ki kafeteryalarda, bisiklet yollarında gençlerin rahatlıkla spor yaptığı, gezdiği, eğlendiği alanların olduğu, düğünlerde, halaylarda omuz omuza yan yana durduğumuz, sevinçlerimizi paylaştığımız, acılarımızı paylaştığımız güzel bir şehir ve Türkiye'nin ve dünyanın tanıdığı bir şehir hayal ediyorum ve bunu da yapacağım. Adıyaman'ı sadece Türkiye değil, bütün dünyaya tanıtacağız. Festivallerle, kültür sanat etkinlikleriyle, müzik festivalleriyle biz bu şehri bir marka şehir haline getireceğiz. Aslında biz depremi bir fırsata çevirerek binaları da yenilenmiş, caddeleri tertemiz ve yeşil, yeraltı sularından da istifade eden yeşil, gerçekten çevreci bir anlayışla Adıyaman'ımızı belki de bölgenin en güzel şehir haline getirmeyi hedefliyoruz ve hayal ediyoruz ki bu hayalimizin de gerçekleşmesi gerçekten mümkün. Biz Adıyaman Belediyesi'nin kaynaklarını doğru kullandığımızda, kaynakları halka ve halkı rahatlatacak projeleri harcadığımızda bunu kısa süre içerisinde hayata geçirebiliriz ve çünkü başka şehirler de bunu başardılar, biz de başarabiliriz. Yeter ki halkımız bize destek olsun, sahip çıksın. Biz tecrübemizle, bilgimizle ve bu kente olan dediğim gibi sevdamızla biz bu işi başarabiliriz. Biliyorsunuz Eskişehir Türkiye belediyeciliğinde gerçekten kendinden söz ettiren bir şehrimiz. Ve Yılmaz Büyükerşen gerçekten o kupkuru yerden gerçekten bir vaha yarattı ve çok da güzel. Herkesin şu anda Türkiye'de göç edenlerin büyük bir kısmının gitmek istediği, yerleşmek istediği bir belediye oldu. Biz oradaki imkanlarda, yani belediyecilik anlamında ne varsa, yerel yönetimin yapması gereken ne varsa o hizmet Adıyaman'da da olacak. Ankara'da ne varsa Adıyaman'da olacaktan kastım, biliyorsunuz belediyeler arasında kardeşlik protokolleri imzalanabiliyor. Yasal olarak biz bu kardeş belediye protokolleriyle oradaki imkanların, oradaki kaynakların bir kısmını Adıyaman'ımıza aktarmak suretiyle, onların da büyük şehir belediyelerinin de desteğini almak suretiyle biz burada projeler hayata geçirebiliriz. Mesela ben milletvekilliğim döneminde geçen dönem Adana Büyükşehir Belediye'mizin imkanlarıyla Adıyaman'ın en ücra köşesi olan Yaylakonak Belediyesi'ne 23 kilometre asfalt yaptırdım. Bugün Ankara Büyükşehir, İstanbul Büyükşehir, Elazığ'a okul yapıyor. Hem de Muazzam okullar ve inşaatlar yapıyorlar. İşte onu kastettim. Yani onların imkanlarını buraya getireceğim dedim ki yapacağım. Adıyaman halkı yetki versin. Biz oradaki imkanları da alacağız. Zaten şöyle bir şey de var. Belki sormak isterdiniz, aklınıza gelmedi. Şöyle bir algı var ya. Efendim işte merkezi hükümetten belediye olmazsa hizmet gelmez. Kardeşim biz 22 yıldır merkezi hükümetle aynı belediye dedik, hiçbir hizmet görmedik. Sağlıklı bir içme suyunun muslukta akıp akmadığı konusunda bile yerel yönetimin bir açıklaması dahi yok. Sizler su içiyorsunuz ama bu su sağlıklı mı değil mi, ne olacak, bunu bile bu konuda bile yetersiz kalan bir yerel yönetim var. Konya Belediyesi'nin mesela temizlik anlayışı niye Adıyaman'da yok? Mesela Konya'da AK Parti Belediyesi, Adıyaman'da AK Parti Belediyesi ama bugüne kadar neden oradaki o anlayış buraya bir türlü gelmedi mesela? Kendi kendime soruyordum. Ya neden? Mesela Malatya Büyükşehir Belediyesi'nin yaptığı bazı çalışmaları neden AK Partili Adıyaman Belediyesi bugüne kadar yapamadı diye soruyorum ben kendi kendime. Onlar yapamadılar ama inşallah gençler sizin desteğinizle yapacağız. İller Bankası'nın gönderdiği ödenek Belediye Başkanı Abdurrahman Tutdere'de olsa, diğerleri de olsa aynıdır zaten. Nüfusa göre veren para anayasal bir hak zaten. Bunun dışındaki bütçe bulmak, kaynak üretmek, hibe projeleri bulmak, yeni işler yapmak tamamen belediye başkanının ve ekibinin yeteneğine kalmış. Biz şimdi geldiğimizde biz bu büyük şehirlerden kuracağımız kardeşlik köprüleriyle biz bu şehrin inşasına onların da katkısını vereceğiz. Mesela proje bazında, imar bazında o büyük şehirlerde daha çok imkan var. Biz o imkanların da faydalanıp şehrimizin yeniden inşası konusunda desteklerini alacağız. Kastım tam da bu. Oradaki imkanların bir kısmını kardeşlik protokolüyle Adıyaman'a aktaracağız. Bu torpil düzeni bitecek. Liyakat esaslı bir anlayışla bu belediye yönetilecek. Torpil esaslı anlayışın belediyesi 6 Şubat'ta enkaz altında kaldı ve orada duruyor. Kalacak. O bitti artık. Torpil değil, liyakat, çalışan, üreten, bilgisiyle gelip bu halka hizmet eden herkes gelecek, hakkının karşılığını alacak. Onu söyleyeyim ben size.